Şehirler vardır, tarihe tanıklık eden, dünle bugünü buluşturan. Şehirler vardır, milli mücadeleye ev sahipliği yapan. Şehirler vardır, doğal güzellikleri ve kültürel değerleriyle gezilmeye değer. Şehirler vardır, sımsıcak misafirperverliğiyle sizi kucaklayan. İşte o şehir Afyonkarahisar'dır.
Şehir stüdyolarından herkese merhabalar değerli takipçiler. Ben Havva Satılmış. Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla 9 kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. <laughs> Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde %25, Türkiye genelinde ise %20 oranında kaldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız Afyonkarahisar.
Afyon Şehir Stüdyolarından herkese merhabalar. Değerli izleyenler, ben Havva Satılmış. Bugün günlerden 6 Mayıs Salı Karma Dosya programında sizlerleyiz. Bugünkü konuğum Dört Yol Mahallesi Muhtarı Mustafa Akyıldız. Bizlerle hemen konuğuma dönmek istiyorum. Mustafa Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Ben Mustafa Akyıldız, Dört Yol Mahallesi Muhtarı.
İki kız babasısınız Mustafa Bey.
Evet.
3 gün önce de minik bir kızınız daha oldu.
Evet.
3 gün önce ikinci kez baba oldunuz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
İkinci kez çocuğum oldu. Herkese Allah nasip etsin. İsmi Eda. Hem muhtarlık hem iş hem bir de böyle şeyler olunca güzel oluyor. Çocuk yani ailenin bir meyvesi.
Değil mi? Genç yaşta da muhtar oldunuz. Bu arada kaç yaşındasınız?
Evet. 29.
Mahalleden başlayalım.
Evet.
Mahallenin nüfusu nedir? Çok yüz ölçümü geniş bir alan değil mi muhtarım? Pek çok alanı kapsıyor.
Mahallemizin yüz ölçümü 81 bin metrekare.
Hı.
5 bölgeden oluşmakta. Otogar TOKİ bölgesi, Özdilek TOKİ bölgesi, deprem evleri, üniversite hastanesi arkası ve en son olarak da Polis Moral Eğitim Merkezi'nin arkasındaki Saraydüzü Caddesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yüz ölçümüz çok büyük. 6.000 nüfusumuz var. Dağınık bir mahalle. Yani ama muhtarlığımızın olduğu nokta Otogar TOKİ bölgesi. Özel idarenin olduğu bölge.
Hı hı. Hı hı.
Yani mahallemizde boş arazi çok, dağınık olduğu için yapılması gereken işler çok.
Hı hı.
İnşallah bunları bir sene içinde bazı işleri yaptık. Diğer işleri de inşallah 4 sene içinde tamamlayacağız.
Hı hı. Bu ilk döneminiz zaten.
Tabii ilk dönemimiz.
Nüfus kaç diye sormuştum aslında.
6.000.
6.000 nüfuslu.
Göreve geldiğinizden bu yana hangi temel hizmetleri yaptınız? Biz zaten sizinle sosyal medyadan da takipleşiyoruz.
Evet.
Ben biliyorum ama izleyicilerimize de aktarmak anlamında. Bu arada yorumlarınızı da memnuniyetle okuruz değerli izleyenler.
Şöyle ilk göreve geldiğimde yani mahallemizin bozulan olan kaldırımları, işte yollarımız, mahallemizin ulaşım konusunda sıkıntıları vardı.
Hı hı. Hı hı.
Onları çözmeye çalıştık. Yani şöyle bir durum var. Sosyal faaliyetler yaptık çocuklarımıza. Ücretsiz saç, bayramlarda ücretsiz saç tıraşı, patates dağıtımı, ihtiyaç sahibi ailelerimize 250 tane Ramazan kolisi, sucuk dağıtımı, birçok hizmetlerde bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mahallemizin çocuklarımıza kütüphane yaptık. Önümüzdeki günlerde inşallah açacağız.
Harika.
Her bölgemize kütüphane kazandıracağız inşallah.
Geçtiğimiz günlerde bir uçurtma şenliği yaptınız.
Evet.
Oldukça da coşkulu geçti. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle tabii uçurtma şenliğini yaptık ama o sıra yani şehidimiz vardı. Kısa kestik. Hemen uçurtma şenliği yapıp çiğ köfte dağıtımı yaptıktan sonra bitirdik bir saat içinde.
Hı hı.
Temennimiz o. Bir daha inşallah şenliklerimiz tabii yapacak inşallah.
Devam edecek mi bu tarz etkinlikler?
Şöyle aşure şenliğimiz oldu. İnşallah büyük bir şenlik yapacağız mahallemizde. Yaz ayları ortasında.
Hı hı. Hı hı.
Muhtarlığımızın yan tarafında. Yani düzenli olarak bu şenlikleri devam ettireceğiz. Aşure şenliği olsun, uçurtma şenliği olsun, işte mahallemizin o otogar kısmındaki şenliklerimiz devam edecek inşallah.
Hı hı. Hı hı. Şehidimizin mekanı cennet olsun.
Ben amin.
Allah ailesine büyük sabırlar versin. İnşallah bir daha şehit haberleri almayalım.
Amin.
Son olsun inşallah. Bundan da bahsetmeden geçmeyelim. Çocuklar, gençler ve yaşlılara yönelik nasıl projeleriniz var? Az önce de bahsettiğiniz gibi uçurtma şenlikleri devam edecek dediniz.
Evet.
Yaşlılara yönelik projeler var mı?
Şöyle biz her zaman resmi bayramlarda olsun, normal günlerde olsun etkinlikler yapıyoruz.
Hı hı.
Okulumuzda olsun, mahallemizde olsun. 23 Nisan'da bayrak dağıtımı, simit, kek, işte 19 Mayıs'ta tekrar bayrak dağıtımı, pamuk şeker.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle bir etkinliklerimiz de var. Ağaçlandırma gününde tam 3000 tane çam, badem, ceviz dağıtımı yaptık.
Hı hı.
Bunun yanı sıra yani çocuklarımıza top, işte her türlü dağıtımlarda gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Mahallenin emniyeti konusunda neler söylersiniz? Emniyetle.
Bizim Otogar TOKİ, Sadık Bey ve deprem evleri bölgemizde düzenli olarak devriyeler atılıyor.
Evet.
Ara sırada da yani bekçilerimiz de mahallemizde ziyaret ediyor.
Hı hı.
Yani mahallemize bir de bazı noktalarına güvenlik kameraları da yerleştirdik. Mahallemizi izliyoruz.
Hı Ulaşım hususunda bir sıkıntı yok diye biliyorum ama ulaşım konusunda bir sıkıntı var mı?
Şöyle ulaşım sıkıntısında şöyle bir sıkıntımız var. Özellikle TOKİ ve deprem evleri bölgesi ve Saraydüzü o taraflarda ulaşım sıkıntısı var.
Evet. Hı hı.
Otobüs, tek otobüs çalışıyor. 2 saate bir geldiği için.
Hı
İnşallah belediye başkanımız otobüs alındığında bu sorunun çözüleceğini söyledi.
hı.
Bir an önce inşallah bu sorun çözülür.
Mahalledeki okullar, işte sağlık ocakları, sosyal tesisler hakkında neler söylersiniz?
Evet. Şöyle mahallemiz 5 bölgeden oluşmakta.
Hı hı.
Otokar TOKİ bölgesinde acil yapılması
5 bölgeye ulaşmak da zor aynı zamanda değil mi?
Evet. Evet. Bir uçtan bir ucu yaklaşık 15-20 kilometre.
Hı
Mahallemiz 5 bölgeden oluşmakta. Otogar bölgemizde ATM, pazar yeri ve halı saha ve köprü yapılmış. Onun tamamlanması gerekiyor. Özellikle TOKİ bölgesi ise doğalgaz kazandırılması lazım. İnşallah en önümüzdeki günlerde bunun haberini vereceğiz vatandaşlarımıza. Bir senedir bu işinle uğraşıyorum doğalgaz gelmesi için mahallemize.
hı. Bu talepleri de gereken yerlere de iletmiş olalım bu arada.
İnşallah tabii. İnşallah doğalgazımıza kavuşacağız bu sene.
Hı hı.
Ulaşımda sıkıntımız var. Cami, market, kaldırım yol, sağlık ocağı ve okul ihtiyacı var Sadık Bey TOKİ tarafından.
Hı hı.
Deprem evleri bölgemizdeki doğalgaz, ulaşım, mobese, çevre düzenlemesi, market, sağlık ocağı, bir de mahalle fırını. Orada talepler.
Hı hı. Bunlar büyük eksiklikler.
Bunlar, evet, bunlar esas istekler.
Hı hı.
Bir de dördüncü bölgemiz Mavi Hastane'nin arkası Çakır Mahallesi diye geçiyor.
Evet.
Burada da imar sıkıntısı var imarda. Doğalgaz, altyapı, ulaşım, çevre düzenlemesi, kanalizasyon ve su gibi sıkıntılar var.
Çakır Mahallesi değil aslında. Çakır Mahallesi'nin önünden bahsediyoruz değil mi?
Evet, Çakır Caddesi diye geçiyor.
Çakır Caddesi. Ha, tamam, tamam.
Evet, düzeltelim. Son olarak da 5. bölgemiz Polis Moral Eğitim Merkezi'nin arkası.
Hı hı.
Saraydüzü Caddesi. Saraydüzü köyünden kopma. Burada da tekrar imar, altyapı, kanalizasyon, internet ve çevre düzenlemesi gibi sıkıntılar var.
Hı hı.
Ulaşım sıkıntısı var burada da. İnşallah bunları bir an önce çözeceğiz 4 sene içinde.
Harika.
Allah razı olsun, her zaman gittiğimde Sayın Valimize, belediye başkanımıza, milletvekillerimize, kurum amirlerimize gittiğimizde kapılar sonuna kadar açılıyor.
Hı hı.
Onlar da bizim sıkıntılarımızı çözüyor.
Talepleri iletme konusunda hiçbir sorununuz yok.
Evet. Şimdi daha biraz önce buraya gelirken Devlet Su İşleri'ndeki müdürümüz aradı.
Hı hı.
Muhtarım dedim, muhtarlığa geleceğiz. Kanalla ilgili bir sıkıntı var, çözelim. Allah razı olsun yani. Ben bir aramamla veya bir dilekçe yazmamla hemen dönüş sağlıyorlar.
Harika. Bir de bu durumlarda ısrarcı olmak gerekiyor değil mi Muhtar Bey?
Tabii. Şöyle bence muhtarın görevi şu.
Talep gerçekleşmedikçe tekrar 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 gerekli kurumları rahatsız etmek gerekiyor değil mi?
Tabii tabii. Yani ben muhtarla şöyle tanımlıyorum. Mahalledeki sorunları tabii ki belediyemiz, kurumlar yapıyor ama bunu hızlandırmak veya bu eksikleri görmek muhtarın görevi.
Hı hı. Evet.
Yani Muhtar oradaki işi, yani bir sıkıntı varsa bunu daha iyi çözebiliyor.
Hı hı.
Veya mesela bir yol yapılacağı zaman bu yolun daha farklı bir şekilde yapılması veya daha düzgün bir şekilde yapılmasını sağlayan biri.
Evet.
Yani burada mahalle sakinleriyle, belediye çalışanlarıyla, kurum çalışanlarıyla aradaki bir köprü olduğu için bir sıkıntı olduğu zaman hemen muhtar bu sorunu çözüp bunu yani gerekli müdürlerimize iletiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da hızlı bir şekilde çözülüyor.
Bu irtibat konusunda da çekingen olmamak gerekiyor değil mi aynı zamanda?
Tabii tabii. Sonuçta aynen mahallemizin mülki amiri olarak geçtiğimiz için.
Muhtarım bir şey daha soracağım. Öğrencilere ya da ihtiyaç sahiplerine yönelik burs, destek, işte yardım projeleriniz var mı? Ya da olacak mı diye de sorabilirim aslında.
Şöyle biz mahallemizde şunları yaptık. Şöyle söyleyeyim.
Yapılmış ya da yapılacak o kadar uzun bir liste var ki.
Evet, çok evet. Şöyle mahallemizde yapmış olduğumuz, kendimiz yapmış olduğumuz ücretsiz masa sandalye hizmeti sunduk.
Hı hı.
Çocuklarımıza ücretsiz bayramlarda veya normal günlerde tıraş yapıyoruz.
Hı hı. Tamamen muhtarlık bünyesinde.
Evet, tamamen mutlak bünyesinde.
Hı hı.
Bir hayırseverimiz sayesinde mahallemize kütüphane kazandırdık. Diğer bölgelerimize de kazandıracağız inşallah.
Harika. Zaten en güzel.
Özellikle TOKİ ve deprem evleri bölgemize de kazandıracağız. Muhtarlığımızın önüne vatandaşlarımızın talebi üzerine çeşme yaptırdık.
Hı hı.
İşte sonra belediyemiz sayesinde halk ekmek büfesi, mobil araç.
Hı hı.
Tam benim bölgemde 3 tane mobil satış noktası var.
Hı hı.
Mobil veznemiz geliyor. Elbise kutusu, kumbara, geri bayat ekmek kutusu, geri dönüşüm kutuları, bunları koyduk. Şöyle. Bundan sonra yeni yapılacak hizmetlerde yolların tekrar açılması, 3 adet otobüsün durak yapılması, yaya geçitlerinin yapılması, köşe aynaların yapılması, 12 numara ve 14 numaranın mahallemiz içine girmediği için bunların girmesini sağladık.
Hı hı. Hı hı.
Saraydüzü bölgemizdeki trafonun yenilenmesi, direklerin yapılması, mahallemizdeki yağmur hattındaki suların birikmesinden dolayı mazgalların yapılması, akarçayın temizlenmesini yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle yeşil alanların düzeltilmesi için de ağaç dikimleri gerçekleşti. Deprem evleri bölgemizde. Oralar altı durumdaydı.
Hı hı.
Buraları düzeltip ağaçlar dikildi.
Harika.
Sultan Selim camimizin önüne park yapıldık.
Hı hı.
Deprem evleri bölgemizde 2 tane sıfır park yapıldı. Burada Mehmet Sayın camimiz vardı. Yıllardır karanlıktı yolu. Vatandaşlar karanlık içinde gidiyordu. Burayı aydınlatma yaptık. Yani Sayın Müdür, evet, müdürlerimiz sayesinde.
Bunların hepsi de 13 ay içerisinde oldu. Fehmi Güray Çakır'dan bir yorum gelmiş, önce onu okuyayım. İyi yayınlar Sayın Muhtarımızı takip ediyoruz. Maşallah Allah böyle gençlerimizin yolunu açık eylesin demiş. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Fehmi Güray Çakır.
Evet, başkanımızı da severim, Allah razı olsun. Her zaman yanımızda bulundu.
Kendisi aile dostumuzdur. Bizim de çok sevgiler.
Allah razı olsun başkanımızdan. Muhtarlığa da bekleriz başkanımızı.
Şöyle okullarımızda valiliğimiz tarafından çorba dağıtımı gerçekleşti deprem evlerinde.
Hı hı.
Biz de o düzenli olarak çorba dağıtımı yapıyoruz. Kış aylarında mahallemizdeki çocuklarımıza bot ve mont dağıtımı gerçekleştirdik. Bunları bayramlarda da yapıyoruz.
Hı hı.
En az 300-350 çift bot dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Özel günlerde de yani vatandaşlarımızın ihtiyaçları durumunda gerekli bize başvurduktan sonra her konuda ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Her konuda. Yani illaki büyük ihtiyaç olmasına gerek yok. Ufak tefek ihtiyaçlarda da
Tabii.
yanlarında olmaya devam ediyorsunuz. Zaten ben de dediğim gibi sosyal medya paylaşımlarını sık takip ediyorum bu arada. Önümüzdeki döneme dair Dört Yol Mahallesi için hedefleriniz, projeleriniz, aslında yapılacaklardan da bahsettiniz.
Evet.
Teker teker oralarla ilgili de gerekli yerlerle irtibat kuracağım dediniz. Yarım kalan projelerle ilgili tamamlanması gerektiğini ifade ettiniz.
İşte yarım
Detaylandırabiliriz muhtarım. Buyurun.
kalan projelerimiz şöyle. Dediğim gibi bir köprümüz var.
Hı hı.
Yani 10 senedir orası yapılmış ama yol açılmamış. Orayı yapacağız inşallah.
Evet.
Belediye başkanımız, evet, bu konuyu ilettim kendisine.
Defaatle üzerinde duralım konunun. Hı hı.
Pazar yeri konusunda da inşallah en kısa zamanda sonuç alacağız. İşte Ziraat Bankası, diğer bankalarımızla da görüşme halindeyiz. Buradaki muhtarlığımızın yanına ATM konulması konusunda.
Hı hı.
İşte evet, o bölgede yaklaşık 5000 kişi yaşamakta.
ATM de çok büyük bir ihtiyaç. Hı hı.
Bu orada ayrıca bir de İl Özel İdaresi'nin çalışanları da var. Onların da böyle bir durumunda sıkıntıları var.
Hı hı.
Dediğim gibi özellikle TOKİ bölgemizdeki doğalgaz sıkıntısını en kısa zamanda açıklayacağız inşallah. Haber bekliyoruz.
Hı hı.
Oradaki sorunu çözeceğiz. Ulaşım sorunu da çözülecek inşallah. Cami inşaatı için gerekli yerlere müracaat ettik. Yer için arayış çabasındayız.
Hı hı.
Vaat yapmış olduğum hepsini 4 yıl içinde tamamlayacağım inşallah.
İnşallah, inşallah. Mahalle halkıyla zaten sık sık iletişim halindesiniz. Düzenli toplantılar gerçekleştiriyor musunuz? Aslında bunu da merak ediyorum.
Tabii şöyle ben tabii yani şöyle bir durum oldu.
Birebir zaten ulaşıyorsunuz.
Geçen de bahsetmiştim. Mesela çocuklarımız mahallemizde herhangi bir şey kaybolduğunda veya bir şey olduğunda hemen muhtarlığa getirirler. Muhtarım hemen bunu işte gerekli yerlere paylaşım yapıyor.
Hı hı.
Bir grubumuz var. Yaklaşık 2500 kişi kayıtlı bu grupta. Orada paylaşımlar yapıyoruz. Mahallemizi bilgilendiriyoruz. İşte amcalarımız, abilerimiz, ablalarımız, bütün herkes muhtarlığa 7/24 ulaşabiliyor, gelebiliyor.
Hı hı.
Yani biz ulaşılabilen bir kişiyiz. Bizi hani şöyle mahallede, markette, sağlık ocağında, işte camide veya işte mahallede gezerken devamlı görebilirler.
Hı hı. Ben size nasıl ulaştım?
Evet.
Sosyal medya hesabınızda numaranızı o kısma bıraktığınız için.
Tabii yani ulaşılabilirlik çok önemli bir şey. Zaten muhtarın vazifesi odur yani. Yani ufak bir sorunu bile çözmek bu için yeterli.
Evet. Mustafa Özpınar bir yorum paylaşmış. İyi yayınlar. Yakından takip ediyor. Çalışmalarınızı takdir ediyorum demiş.
Allah razı olsun kendisinden.
İletmiş olalım.
Mustafa abim de özel idare çalışanlarımızdan.
Önümüzdeki dönemde de aday olmayı düşünüyor musunuz? Bu <laughs> erken bir soru aslında ama.
<chuckles> Tabii daha 4 sene var. İnşallah mahallemiz tekrar bize takdir görürse neden olmasın.
Neden olmasın? Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ardından yayını birlikte kapatalım.
Şöyle yani mahallemizin birçok eksikleri var. Yani daha dün bir abimiz aradı işte. Mahallemizde şunlar şunlar eksik muhtarım dedi.
Hı hı.
Bazı bölgelerimiz konusunda. Buraları işte 4 sene içinde inşallah bitireceğiz. Yani şöyle bir durum oldu. Önümüzde bir seçim vardı. Seçimi atlattık.
Hı hı.
Daha sonuçta yeniyiz. Bir senelik muhtarız. Bunların ben hepsinin farkındayım. Bunlar yani mahallemiz dağınık bir mahalle olduğu için bunları hemen bir anda çözmek mümkün değil. Yani bir evrak, bir dilekçe verdiğimiz bile bunun cevabı 15 gün içinde geliyor.
Hı hı.
Oranın geldikten sonra onun yerine bakılıyor. Öyle hemen anında bu işler olmuyor. Yani bu şuna değinmek istiyorum mesela.
Evet.
Bu özellik TOKİ. Yani doğalgaz konusu.
Evet.
Ben bunu bir senedir uğraşıyorum.
Orası zaten tek başına bir mahalle gibi oldu artık.
Tabii tek başına bir mahalle gibi. Şöyle orada hani biz hani bir aylık iki aylık çözülecek bir durum değil yani. Bunu biz sayın vekillerimize de söyledik, valimize de söyledik, belediye başkanı.
Hı hı. Bu arada orada tamamen bir yerleşik hayat kuruldu artık, değil mi?
Evet. Evet, oradaki sıkıntıları da biliyoruz. İnşallah kaldırım yapılacak inşallah oraya. Yürüyüş yolu gibi.
Hı hı.
Doğalgaz en kısa zamanda gelecek. Ekmek fıstığı koyduk ya da başkanımız geldi, açılış yaptı.
Hı hı.
Orada işte sağlık ocağı için yeterli nüfus yok ama inşallah yeterli nüfus sağlandığı zaman sağlık ocağı da yapılacak oraya. Cami için de en kısa zamanda bir haber bekliyorum. Cami yapımı için de.
Güvenlik hususunu konuştuk sizinle, emniyet hukukunu konusunu.
Evet.
Fakat deprem evleri konusu sanırım birazcık kanayan bir yara diye düşünüyorum. Ben orada haber de yapmış biriyim aynı zamanda. Oradaki ilkokulla ilgili 5 derslikli bir ilkokuldu ve uzun zaman açılamadı. Bu konuyla ilgili ne söylersiniz?
Şöyle orada adaylık sürecinde gezdiğimde vatandaşlarımın talepleri vardı. Bunları ben not aldım. Düşün kazanıp kazanamayacağımız belli değil ama yine de not aldım.
Hı hı.
Okulumuzda tek hocamız vardı. 2 oldu.
Evet, harika.
İnşallah seneye ortaokul açılacak. Ortaokul okulumuz çok güzel, yeni yapılmış bir okul ama değerlendirilememiş.
Hı hı. Hı hı.
Sonra çevre düzenlemesinde sıkıntı vardı. Bu park yeşil alanları düzeltip ağaç dikimi yaptık. Sıfırdan 2 tane park yapıldı. Park yoktu orada. Durak yoktu. Kapalı durak.
Hı hı.
Kapalı durağı yaptık. 14 numara otobüs var. Sarı otobüs. O girdi mahallemize.
Evet.
Bozuk olan yollarım...
O konuda çok şikayetçilerdi. Otobüs girmiyor.
Evet.
Yani herkesin çocuğu çocuk da bizim çocuğumuz çocuk değil mi?
Evet.
Köpek saldırısından korkuyorlar. İşte burası kırsal da sayılabilecek bir alan. Aslında şehrin göbeği gibi ama kırsal da sayılabilecek bir alan. Yeşil alan fazla, yılan çiyan çok fazla oluyor.
Evet.
Ulaşım konusunda biz neden bu kadar sıkıntı çekiyoruz? Yani bizim çocuklarımız çocuk değil mi? Yani ne okul faaliyete geçebildi, ne ulaşım konusunda bir rahatlık sağlanabildi diye. Neyse ki okul faaliyete geçti çok şükür.
Evet.
Bu konuda Bizim de desteğimiz olmuştu.
Tabii vatandaşlarımdan şunu talep ediyorum ben. Lütfen kayıtlarını deprem evlerimize aldırsın.
Hı hı.
Yani orada oturup da aldırmayan kişi çok çok fazla.
Hı hı.
Yani yaklaşık 300-400 kişi orada ikamet ediyorsa bunun çoğu yok. Yani tabii görünmediği için.
Resmi kayıtta görünmediği için de gerekli yerlerde ciddiye mi alınmıyor?
Evet, ciddiye alınmıyor. Öyle bir durum var. İnşallah herkes kayıtlarını oraya aldırırsa bunun konuda yani okul bile adrese göre dayalı kayıt alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani adrese kayıtlı olmadığı zaman okula kayıt yaptıramazsınız.
Hı hı. İkamet konusuna dikkat etsinler diye uyardınız.
Evet.
Oradaki nüfus sayısı da tabii arttı yani oldukça.
Arttı. Şimdi artık bir şey hizmet geldikçe mahallemizin dolum sayısı ve orada şöyle bir durum oldu.
Okuldan sonra da özellikle. Hı hı.
Bunları yaptıkça satışlar da artmaya başladı. Yani bina satışları, fiyat satışları arttı. Önceden 300'e 500'e ev alınırken şimdi 1,5 trilyon, 2 trilyona kadar dayandı orada fiyatlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu TOKİ bölgemizde de işte doğalgaz geldiğinden dolayı müthiş bir artış oldu satış noktasında.
Şu konuda bir sıkıntı var mı? Söylediniz de ben mi kaçırdım? Belki ben kaçırmış olabilirim. Market, bakkal ulaşımı konusunda deprem evleri bölgesinde bir sorun var mı?
Evet, orada bir market,
Çünkü en yakın sadece alışveriş merkezi var.
evet, en yakın Afyon Özdilek tarafı var.
Alışveriş yapabilecekleri. Evet.
Şöyle bir sıkıntı var işte, inşallah orada bir tane ticari bir arsa var.
Hı hı.
Onu kendi mülk sahibi yaparsa, burayı da market açarsa iyi olacak yani.
Hı hı. Harika olur. Tam bir yaşam alanı olur.
Temennimiz o.
Teşekkür ediyoruz. Devam etmek isterseniz buyurun. Yine aktarmak istediğiniz bir şey varsa.
Şöyle yani dediğim gibi biraz önce de bahsettim. Mahallemiz dediğim gibi 5 bölgeden oluşuyor. Bunların hepsine hakimim. Yani bunları bir önce çözmek için elimden geleni yapacağım. Yani vatandaşlarımız rahat olsun. 4 sene içinde bunları tamamlayacağız.
Hı.
Yani verdiğim vaat, evet, verdiğim vaatler yapılabilecek bir vaatler.
Akıllarında şüphe kalmasın. Hı hı.
Yani kendi yapmış olduğum vaatleri zaten açıkladım.
Hı hı.
Geri kalan da işte valiliğimiz olsun, vekillerimiz, belediye başkanımız, kurum müdürlerimiz bunlara hakim.
Hı hı.
Bunları söyledim. İnşallah bunlar 4 yıl içinde tamamlanacak.
İnşallah. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Efendim, Karma Dosya programında Dört Yol Mahalle Muhtarı Mustafa Akyıldız'ı konuk ettik. Kendisi mahalleyle ilgili çok çok oldukça önemli bilgiler aktardı. Taleplerini buradan gerekli yerlere bildirdi. Kendisine bir kez daha geldiği için teşekkür ediyoruz. Ayrıca yeni doğan bebeği için de özellikle tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim, Karma Dosya'nın sonuna geldik. Hoşçakalın. Stüdyolarından herkese merhabalar değerli takipçiler. Ben Havva Satılmış. Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla 9 kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. <laughs> Kaçak göçek.
Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz, değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde %25, Türkiye genelinde ise %20 oranında kaldı.
Türkiye'de ise Türkiye Büyük Millet